Dereotu, rendelenmiş patates, pul biber, tuz, karabiber. Aş. 3 yemek kaşığı tereyağı diyor bu tarifte ben. Ölürüz lan, 3 yemek kaşığı bu bir yemek kaşığı bak. Yeter, daha ne? Kolesterol. Saat gecenin bakayım. 6.30. Ya ben bununla uğraşıyorum. Ses çıkıyor bir de ya. Neyse, şimdi bunun içine bir de süt dökeceğim. Süt koyacağım. Bakalım böyle koydum. Şimdi bunların üstünden sos dökeceğim. Böyle fırlatıyorum sosu. Hayatımda ilk kez baklava yufkasından börek yapacağım. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Bakın böyle bu işler nasıl olacak acaba? Göreceğiz. Vallahi böyle bir şey yaptım. Şimdi bunun üstünü kapatayım mı? Yoksa bunu sarayım mı bilemedim. Sos da kaldı. Bilmiyorum ya. Ben ne yaptım gerçekten bilmiyorum. Bu ne? Kapattım üstünü rezilliğimin. Şimdi bunu fırına koyacağım ama üstünden bir daha sos dökmem gerekiyormuş. Ya vallahi çok saçma sapan bir şey oldu bu ya. Böyle bir şey. Yani böyle incecik bu börek değil ki.